Ramazan kapıda, haftaya bugün ilk iftarlar yapılacak. Ramazan sofralarının vazgeçilmezi pide yerini almaya hazır. Pide fiyatları da açıklandı. Fiyatlar İstanbulluları üzecek gibi.
Ramazan pidesi iftar sofralarının baş tacı. İstanbullular pideyi bu yıl zamlı yiyecek.
Geçen sene 350 gram 1,5 liraydı. Bu sene 350 gram 1,750 olarak biz müracaat yaptık.
Pide fiyatı 3 yıldır aynı. Bazı illerde bu yıl da aynı kalacak.
Ankara'da 300 gram pide 1 liradan satılmaya devam edecek.
İstanbul'un da aralarında olduğu bazı illerde ise %10'u geçmemek şartıyla zam yapılacak.
Neye zam gelmiyor ki, o kaldı. Zaten bir ekmeğimiz kaldı, ona da zam geldi.
Ramazan'da senede bir sefer oluyor, yani almaya çalışacağız.
Senede bir kere bir Ramazan ayımız oluyor. Her vatandaş aldığı gibi biz de alacağız haliyle.
Henüz pratikte pek uyan olmasa da 1 Temmuz'dan itibaren ekmeğin tuzu azaldı, kepeği arttı. Peki yeni kural pide için de geçerli mi?
Gerek un randımanı gerekse tuz oranı yalnız ekmeği kapsamaktadır. Ama bu olumlu gelişmeyi fırıncı esnafımız halk sağlığı açısından da pidede uygulamasını bekliyoruz.